Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nescafe Latte 16'lı ve içinde şöyle göstereyim, latte bardağı var. Özel paket sütlü köpüklü şeklinde. Yine burada bir bardak 150 milim için enerji değerleri var. Burada yine aynı bilgiler mevcut. Kutumuzun diğer tarafına bakalım. Evet, burada da hazırlanış şekli var. Poşetin tamamını bir fincana boşaltın. Kaynatılıp bir dakika bekletilmiş sıcak suyu 150 milim karıştırarak ilave edin. Şimdi Nescafe Latte ile sütlü köpüklü kahvenizin keyfini çıkartın şeklinde. Burada da 16 adet 272 gram, yani 16 çarpı 17 gram. Her biri 17 gram oldu. Burada yazmakta arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açabiliriz. Şöyle önce bardağa ulaşalım. Bardak bu şekilde. Şöyle bir adet biraz sonra lattemizi yapacağız. Şimdi suyumuzu ocakta veya kettle'da kaynatmaya başlayalım arkadaşlar. Normal bir su bardağıyla karşılaştıralım. Mesela şöyle bir bardak. İkisinin yan yana durma şekli. Bir de şöyle uzun bardakları da tercih edebilirsiniz ama ikisini yan yana tutayım. İkisinin boyu aynı ama hacmi farklı çünkü altındaki şekilden dolayı arkadaşlar. Şöyle bir şekil farkı var. Evet, suyumuzu kaynattık. Artık bekletmeye geçebiliriz. Şu anda bardağımızı göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Eğer daha fazla su koymak istiyorsanız biraz daha büyük bardağı seçebilirsiniz. Bu arada bu kutunun fiyatı BİM'de 22.90. Şimdi suyumuzu koyabiliriz.
Evet, şu anda karıştırmak gerekiyor. Büyük bir kaşıkla karıştıralım. Dilerseniz bunun yarımını kullanabilirsiniz. Evet. Birazcık çok koymuşum. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.